Fuelpak FP3 yazınca çıkıyor. Burada çıkmıyor ama muhtemelen çıkıyordur. Evet, indirelim uygulamayı. Şimdi size Maksoy'un motoruna fuelpak takacağız.
Evet.
Bütün adımları tek tek videoya kaydedeceğiz.
Çekelim, yardımcı olalım. Alma hizmeti olsun. Arkadaşlar buyurun, şöyle geçelim. <laughs> Motorumuzu görelim. Ama indirmiyor. Burada çekmiyor abi. Ben çektirip geliyorum.
Fuelpak şöyle bir kutusu var. Aletin kendisi de böyle bir şey. Çifleyin. Bunun değişik model yılları için değişik modelleri var. Bunun versiyonu nerede yazıyor? Vance and Hines Part No 66 660 ne o? 66005'miş Part No'su. Bu modeli alıyorsunuz. Bu 2016 model Iron 883. Bunun battery cover kısmını açıyoruz. Ondan sonracığıma şu battery cover'ı çıkartıyoruz. Sonracığıma şurada şöyle bir soket var.
Nerede? Demo mod diyor ya. Bu ne?
Tamam dur, bağlanmadığı için o.
Okey. İndirdim ben, açtım programı.
Bunu açıyoruz. Bu arkadaşı buraya takıyoruz. Çıt sesini duyduk. Şimdi fuel pakımız bağlandı. Kontağı açıyoruz. Şimdi telefondan uygulamayı açıyoruz.
Şimdi açtık. Şöyle bir şey geldi.
Şimdi Bluetooth'u aç. Fuel pak'ı bulması lazım o cihazı.
Nerede?
Eşleşmediği için böyle abidik gubidik ışıkları yanıp sönüyor.
Bluetooth bağlantıları etkin diyor da dur. Onu şu dur şuradan ayarlardan yapalım o işi ya.
Bluetooth cihazını bulacaksın.
Bluetooth. Hı. Badoleon olur mu?
<laughs> Yok, o değildir.
Uyar. <laughs>
Vın, heh bak o.
Vın.
Hı. Vın bilmem ne. O muhtemelen bunun seri numarası üstünde yazıyordur da.
400. Bakalım şuralarda belki 425'li bir şey var mı? 425'te başlayan. Yok.
Vın bilmem ne ya, onun seri numarası.
Bu şu bağlandı diyor.
Neyse. Bağlandı. Şimdi bağlandık.
Bağlandı diyor da
Fuel Pak'a gir uygulamaya.
Allah. Girdim. Hı.
Şimdi bağlanıyor.
Checking falan.
Firmware update arıyor. İnternete bağlıysan.
Bağlıyız da burada biraz zayıf çekiyor.
Ha. Evet. O zaman firmware update yapalım.
Install.
Install'unu aldı.
Bu fuel pack'ı bu motora bağlayınca başka motorda kullanamıyorsun. Geçmiş olsun.
Artık gitti mi?
Artık gitti. Evleniyor bunlar.
Hadi bakalım.
Öyle diyorlar.
Niye öyle bir şey yapmışlar ki bence?
Herkese satmak için oğlum. Bir tane satıp herkes motorunu şey yaparsa.
Doğru. Doğru. He, doğru, öyle de bir durum var. Motorumuz açık mı oluyor bu sırada?
Evet.
İstiyorsan burada arkadaşlara intro falan gir.
<laughs>
Bu 10 dakikada indirmiyor.
Şimdik. Fuel pack güncellendi. Not linked to any bike diyor en üstte. Yani herhangi bir motora linklenmemiş. Search for a map diyelim. Egzoz seçiyoruz.
Telefon sesini
Vance and Hines. Ondan sonra egzozun tipini seçiyoruz. Short shot. Seninkinde standart baffle var.
No baffle değil mi?
Yok, onun içinde gelen standart bir parça var.
Hı.
Engine size stock results chart chart. High flow air filter'ımız yok ama onu seçemiyoruz mu ya buradan? Neyse, bu şekilde flashlayalım. Diyor ki programda değişiklikler yapmak falan filan çart çurt tehlikelidir, şöyledir böyledir. Şimdi bu map'i fuel pack'a atıyor. Fuel pack'ı motorla linkliyor. Artık bu saatten sonra
Mühürlüyorum sizi diyor yani.
evet, evlendiriyor. Sizi motor fuel pack ilan ediyorum.
Yani bunun için arkadaşların servise gitmelerine gerek yok mu? Yani servis düşmanı değiliz ama
Bu şunun için, bunun için gerek yok. Yani servis buna para alıyor mu bilmiyorum da hani para almıyor da olabilirler.
almıyorlar galiba ama yani servis. Yani yakın ilişkisi olanlar
Ama yani o yolu çekmeye bile gerek yok.
değmez. Değmez. Şimdi West'e gitmeye gerek yok buradan.
Ay.
75 kilometre bu konuya. Mert arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Motoruna yazılımı almış ama kullanmadan satmaya karar verdiği için onunla görüştük.
Bize uygun fiyattan bıraktı.
Uygun fiyattan, yani Türkiye'de benim aldığım fiyata muhtemelen kimse alamaz. Ne kadar aldığımı da söyleyeyim mi?
Söyle ya. Yani normalde şu an 400 küsür euro, 400 küsür dolar Amerika'daki fiyatı.
400 Amerika'daki fiyatı, vergisiz, carsız, tırsız.
Evet, direkt Amerika'ya alırsanız öyle.
Aynen, Amerika'dan direkt alırsan. Türkiye'de iki yere sordum, İstanbul'da, isim vermeyelim. Bir tanesi 650 euro dedi. O da 7 milyara yakın yapıyor takması falan, para alırsa.
İsmi lazım değil, bilmem ne kastım. <laughs>
7 o dedi. Bir tanesi de 500 euro dedi.
O da işte 5,5 falan yapıyor galiba.
Aynen.
5,5 o yapıyor. Ben de 3200 aldım.
Böyle bir fiyat, böyle bir fiyat yok.
<laughs> Aradaki fark bu yani arkadaşlar.
Şimdi diyor ki motoru kapatın. 30 saniye bekleyin diyor. Motoru kapattık. Kapattık kontağı. Öt hadi. Motorumuz kapandı. 30 saniye bekle diyor. Şu an üst devirlerde motorun hava açlığı çekecek. High flow air filter'ın olmadığı için. Üst devirlerde. Şimdi
Yani üst devirlerde motor şey mi olacak?
hava isteyecek yani.
Zorlanacak mı? Ha. İsteriz.
Şimdi motoru aç diyor. Kontağı açıyoruz.
Kontağı şuraya koyalım mı?
Diyor ki Bluetooth bağlanacak. Bu fuel pack'ı da sürekli üstünde tutmanıza gerek yok.
Kontak şöyle.
Yani bir kere programladıktan sonra çıkarabilirsiniz ama ben üstünde tutuyorum. Diyor ki programladığım cart curt oley diyor. İstersen paylaş diyor. Falan filan. Buradan mesela sensör datasına falan bakabiliyorsun. İşte mesela diyor ki akün 11.7 volt diyor bak. Akün bok gibi yani.
Ne olması lazım?
Değiştirmen lazım onu. 12.4 mu 12.7 mi öyle bir şey olması lazım.
Zayıflamış mı? Aküyü bir şeye taksak, şarja taksak belki.
O artık tutmuyor. Buradan trouble kodlarını okuyabiliyorsun. Şey, hata mesajlarını.
Var mıymış hata?
Oksijen sensör, low engine lean front falan filan bir sürü şey. Bunları temizleyebiliyorsun.
Temizleyelim. Yeni bir
Evet, sayfa açalım.
şey çıkartırsa bize sorun. Bu ne? Sen kimsin? ECM. Emniyet.
ECM şey ya. Elektronik kontrol neydi lan? Elektronik kontrol ECU.
Tamam.
Neyse.
Güzelmiş.
Servis odometre var. Mesela burada gidip bakım yaptığında şey yapabiliyorsun. O kilometre sayıcı tutabiliyorsun.
Çok güzel abi.
Aklında tutmaktansa.
Yani.
Falan filan. Autotune'u ben göstermiştim daha önce.
Biz görmedik.
Ama senin şeyi yapınca egzoz contasını ve hava filtresini düzeltince onu da yaparız.
Ne o? Bir daha söyle.
Autotuning. Autotuning ne? Az önce hani hazır map seçtik ya.
Tamam.
İşte egzoz seçtik. O kendiliğinden hava filtresi var falan dedi. Kendisi hazır bir map verdi bize.
Ha, eyvallah.
Ondan biz diyoruz ki bunu benim motorumun gerçek donanımına göre optimize et diyorsun.
He, yani ben de dediğin şeyler yok.
Ya da yani öyle de olabilir. Yani işte hava filtresinin kapasitesi motordan motora göre de değişebilir. Senin yaşadığın yer atıyorum adamlar deniz seviyesine göre onu işte 19 dereceye göre planlamıştır ama sen 25 derecede işte dağda yaşıyorsundur falan. O küçük şeyler fark ediyor. Ona göre optimize ediyor.
Tamam. Tamam, egzozu yaparken şey yaparız onu.
Şimdi o zaman programladık.
Başka bir şey yapıyor muyuz?
Bir çalıştıralım. Şu üstündekiler Dediğim gibi fuel pack'ın takılı olmasına gerek yok ama ben takılı bırakıyorum.
Şunu alalım. Basıyorum.
Üzerinde şey varsa falan filan. Hatta şunu şuraya sokuşturuyorum. Şöyle sokuşturuyorum. Burada güzel güzel duruyor.
Bastım. Sese dikkat.
<laughs> Akü.
Niye böyle bir şey yaptı?
Akü.
Yapamaz. Çok mu uzun süre açık tuttuk acaba, ondan mı oldu? Şimdi yoldan geldim, şarj etmiştir yani.
İşte senin akü bitmiş artık. Şarjlık bir durum yok. Akü bitmiş.
Basmaz. Niye böyle yaptı ya?
Dur bekle, yedek akü getirek.
Basıyorum.
Bas.
Baksana şeyi falan da sıfırlıyor hemen akü şey olunca. Buna geliyor.
Saat gidiyor.
Şey buna geliyor işte.
Evet evet.
Kilometre bastım. Bir şey söyleyeceğim. Sanki değişiklik var seste ama.
Ses çok iğrenç. <laughs>
Allah Allah.
Oğlum şu an gerçek sesini duyamıyoruz. Önden kaçırıyor. Öyle bir ses yok.
Evet.
Allah'ım ya. Ulan Harley Vance and Hines egzoz takarken contayı değiştirmiyormuş.
Muş. Evet, bunda servis yapıyormuş arkadaşlar. Bunu bilin yani. Biz de geçen gün öğrendik.
Adama diyoruz ki bir sene geçmedi daha, bunun diyoruz contadan kaçırması normal mi? Normal diyor.
Normal diyor.
Sonra diyor ki biz diyor üzerindeki conta diyor düzgünse diyor geri onu kullanıyoruz diyor.
Onu takıyoruz. Yani 10 euroluk şey için başımıza
Evet, motoru bir daha bir daha egzozu söktürecekler bize.
söktürecekler. Yazılım yokken ki haliyle yazılımı attıktan sonraki halinin arasındaki farkı bize açıkla. Ben bilmiyorum.
Şimdi bu motorlar
Hı.
fabrikadan belli bir egzoz emisyon değerleriyle ve gürültü değerleriyle, limitleriyle çıktıkları için, belli bir şeylere uydukları için bu yazılımı sen şimdi egzozu değiştiriyorsun ama motorun beyninin bundan haberi yok.
Evet.
Yani benim daha fazla egzoz atabileceğim kapasitesinden motorun haberi yok.
Evet.
Motor standart üzerinde olan değerlerle çalışmaya devam ediyor. İşte hava filtresini değiştiriyorsun. Aslında motor daha çok hava alabilir.
Ama haberi yok.
Ama haberi yok.
Tabii bunu otomatik olarak öğrenmiyor. Sen motora işte yazılım aracılığıyla diyorsun ki senin hava filtreni değiştirdim. Sen aslında daha çok hava alabilirsin. Egzozunu açık egzoz yaptım. Daha çok egzoz atabilirsin diyorsun.
Şimdi atıyor mu?
Şimdi daha çok egzoz atıyor, evet.
Tamam.
O değerleri yükseltmiş oluyorsun, limitleri. İşte o da takriben 51 beygirden 55 beygire falan çıkıyor stage 1 yaptığın zaman.
Full komple.
Yani 4-5 beygir falan.
Hava filtresini de değiştirsin.
Evet, hava filtresini de değiştirmek lazım.
Evet.
Bujileri de değiştirmek lazım.
Bujiyi de değiştir.
Yani o must değil de, yani olması şey değil de recommended, önerilir.
Ama değiştirsek iyi bence de.
Ha, evet. Neyse, bu videoyu izleyen, işine gören, işine yarayan olursa beğenirse seviniriz. Kanala abone olursanız seviniriz.
Abone olun.
Görüşmek üzere.
Olun ki cadde videoları daha fazla gelsin biraz da şehir içi videoları.
<laughs>
Daha çok gezelim.
Peki o zaman.